Filomuza, gücümüze güç katacak yeni araçlarımızın kabul törenini yapıyoruz ve Balıkesir'de itfaiye teşkilatımızın daha dinamik hizmet vermesini istiyoruz. İki tane hedefimiz oldu, büyük hedefimiz. Bunlardan bir tanesi teşkilatımızın tüm donanımlarının aslında dünya standartlarının üstüne çıkabilmesi. Bu da arama kurtarma ve yangın söndürme ile ilgili diğer işleri de yapabilme. Yani afetlerde müdahale edebilme, özel tim oluşturma, yedi küsür olan süreyi beş dakika altına indirme, dünya standartlarının altında geliştirmek. yedi dönüm olan yeri on beş dönüme çıkartarak orada da yeni afetlerde arama kurtarma çalışmaları yapılacak tatbikat sahaları oluşturduk. Bugün Türkiye'nin her yerinden buraya lisans almak, sertifika almak için eğitim veren bir noktaya dönüştü. Bu araçlarımızla beraber otuz üç olan mürfeze ve istasyon noktamızı kırk bire çıkarttık. Bu ne demek? Müdahale süresinin daha yakınına gitmek. beş dakika elli altı saniyelere düşürdük. Bunu daha da aşağıya düşürmek için hem personel hem araç hem de bulunduğumuz noktalarda mürfeze noktalarımızın sayısını arttırmaya çalışıyoruz.
Güzel bir açılış programındayız aslında. E, bu tip programlar bizim heyecanımızı artırıyor. Çünkü şehrimize yeni bir katma değer oluşturuyoruz. Yeni e, alımlar oluyor. E, bunlar hem itfaiye teşkilatımız açısından hem de belediyemiz açısından güzel gelişmeler. Balıkesir özellikle kırsal alanı çok yoğun bir e, il. E, orada çıkan yangınlara anında müdahale edebiliyor. Kaz Dağları'nda geçen yıl büyük bir yangın çıkmıştı. Sayın Valimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız hep birlikte o yangının e, nasıl söndürüldüğünü de gördük. E, çok zor alanlar olmasına rağmen oralara girilip bir şekilde müdahale ediliyor. Bu açılışın hayırlı olmasını diliyorum. Yeni alınacak olan araç ve gereçlerin itfaiyemiz için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ee, hem itfaiyeci kardeşlerimize hem de büyükşehir çalışanlarımıza başarılar diliyorum. Yücel Yılmaz Başkanımıza da teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Balıkesir Büyükşehir Belediye'mizin ileri teknoloji donanıma sahip itfaiye araçlarıyla, araç ve ekipmanlarıyla Gönüllü kuruluşlarıyla Balıkesir'imize sağlayacağı bu hizmet işte bu noktada çok önemli e, ve anlam ifade ediyor. En ufak bir yerde bir duman görüldüğünde tüm ekiplerimizin hemen çok kısa bir sürede teyakkuza geçtiğini ve müdahale ettiğini ve bunun sonucunda da işte Allah korusun felaket büyümeden önlendiğini gördük. Büyükşehir Belediye'mizin bugün hizmete sunacağı başta araçlarıyla birlikte burada görev yapacak tüm arkadaşlarımızın Allah yardımcısı olsun diyorum. Bu araçlarımızın hizmeti e, milletimize, Balıkesir'imize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor. Her birinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Az ilerle. Yaparken şu aletlerle buradan su bağlanıyor. Bununla istediği yere basabiliyor. Bundan. Tabii tabii. Bu yani aslında aynı zamanda itfaiye aracı. Ama tankeri mesela baskının aracı geldi, o bağlayamadı. Şimdi bu bizim su kaynakları tankerlerimiz var.